Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Yıllar önceydi, nur içinde yatsın rahmetli babam bir gün sabah namazı vaktinde odalarında hala yatan kardeşlerimin kapısını yumrukluyor ve öfkeyle bağırıyordu. Babamın bu hali üzülecek bir şeydi ama o anda söyledikleri beni bir hayli güldürmüştü. <laughs> Aynı hali ben de gerek evimde gerekse İmam Hatip Lisesi'nde pansiyonda nöbet tuttuğumuz sıralarda yaşamıştım. Biraz daha geriye gidersek benim de öğrencilik yaptığım yıllarda yatılıyken ben de yaşamıştım. Çünkü benim şimdi yaşadığımı o zamanki öğretmenlerimiz yaşıyordu. Biz de gülüyorduk yani. <laughs> Rahmetli babam böyle sabah namazını kaldırıyor kardeşlerimi. Onlar da ihmal ediyorlar. Bir gün kızmış. Güldüğüm oydu. Kapısını yumrukluyor, bağırıyordu. Ulan her gün ben mi kaldıracağım sizi bu namaza? Bu namazı Allah için kılıyorsanız niye kendiniz kalkmıyorsunuz? Lan bundan sonra kaldırmayacağım sizi, yanın cehennemde diyordu. <laughs> Yani şimdi öfkelisin ama yarın gene kaldırırsın. Çünkü bunların cehennemde yanmasına razı olmazsın diyordum yani. <laughs> Şimdi yatılı okuyoruz. Nöbetçi öğretmenlerimiz gelir, sabah namazını kaldırır bizi. Hadi bakalım yavrular sabah namazı diyerek ranzalara tık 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 vurur, kapıya vururlar. Bir kısmımız kafayı kaldırır. Öğretmen gidince <laughs> geri yatar, bir daha gelir. Utananlar kalkar gider. Ama bir kısımları vardı ki hiç utanmaz. Namaz kılmıyor zaten. Öğretmenler de onun da cedellese bir daha gelir. Böyle tak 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 battaniyesini vurmaya başlar. Bazen de bir kavga çıkar orada yani. Allah Allah. <laughs> Ben de yıllar sonra pansiyonda nöbet tutarken daha yumuşak bir şeyle hadi bakalım yavrular sabah namazına diyorum. Ben gidiyorum, tekrar yatıyorlar. Giderken diyorum tekrar geleceğim. Ha kimseyi yatakta görmeyeyim. Tekrar geri geleceğimi de bildikleri için çoğu kalkıyor. Tekten tükten kalkmayanları da oluyor. Onları yerden kaldırıyoruz. <laughs> Bu hocadan kurtuluş yok galiba diyorlar ama biz de üçten fazla tekrar dönmüyorduk oraya. Her neyse. Değerli kardeşlerim, Yeni yetişen insanlar, mesela biz o zaman öğrenciler olarak veya işte evdeki çocuklar olarak veya yaşadığımız köyümüzdeki, kentimizdeki insanlar olarak adamına göre hareket ediyoruz. İşi ciddi tutanlar ciddiyetini görünce onlara karşı biz de ciddi olmak zorunda kalıyoruz. İşi gevşek tutanlar veya yüz gözlülük yapanlar veya işte ben yapıyorum ama siz bildiğinizi yapın der gibi hareket edenlere karşılığı da öyle geliyor yani. <laughs> Onlar da onun o gevşekliğinden gevşek davranıyorlar. Yani merhum babamın sabah namazı vaktinde yatan kardeşlerimin kapısını yumruklayarak söylediği o beni güldüren söz çoğu zaman aklıma gelir yani. Biz de bir öğretmen olarak, bir vaiz olarak, efendim, ilgilendiğimiz insanlar olarak karşıdan beklediğimiz gibi bizim de sorumlu olduğumuz insanlardan bizden beklediklerini biliyoruz yani. Aynı şey. Her gün sizi namaza kaldırmaktan bıktım usandım lan. Bir kere de siz kendiniz kalkın ne olur. Kaldırmayacağım lan sizi bir daha. Yanın cehennemde diyor babam. <laughs> Onlar cehennemde yanacak, babam aldırmayacak, umursamayacak. Olacak şey değil ama yarın gene kaldıracak tabi de. Fakat biz niye böyle davranıyoruz? Bu çok önemli. Bizim böyle davranmamız karşısında babamız ya da öğretmenimiz konumunda olan hocalarımız, davetçilerimiz, terbiyecilerimiz, mürebbiler, eğitimcilerimiz ne yapacaklar? Bizi bıkacak, uzanacak, ne haliniz varsa görün diyerek terk mi edecekler? Yoksa bir şekilde ipi koparmadan, bağı arada bitirmeden yine tekrar yapacaklar mı? İşte önemli olan bu. Değerli kardeşlerim, neyi anlatmaya çalışıyoruz? Davetçide devamlılık dedik bir önceki sohbetimizde. Yani bıkmamak, usanmamak, yese düşmemek.
Yez çok kötü bir şey, umutsuzluk çok kötü bir şey ve insanları kendi haline bırakmak da çok kötü bir şey. Tabi burada namaz bir örnek. Bütün bir İslam'ı yaşamak, imandan, ibadetlerden, helal haram muamelattan, güzel ahlak, çirkin ahlaka varıncaya kadar yani. Bütün bir İslam'ı yaşarken hem kendimizin yılmaması gerekir, hem de karşımıza anlattığımız insanlarda karşılığını görmüyorsak anlatma işinden, davet işinden yılmamamız gerekir. Ya biz neyse karşıdaki de öyle. Biz her öğrendiğimizi ya da her duyduğumuz güzelliği yerine getirebiliyor muyuz? Getiriyor muyuz? Hayır. Onlar da öyle olacaklar. Yani bir yerde insanların bu laubalini, umursamazlığını, gevşekliğini efendim beynel havfi ve reca, tatlı sert, teşvik tehdit arası müjdeleyerek, korkutarak bir şekilde sürdürmek, devam ettirmek gerekiyor yani. Yani değerli kardeşlerim, hakkı tebliğ ederken asla ve kat'a yılmamak, bıkmamak, usanmamak gerekiyor. Zor bir mesele. Hakikaten zor. Ama Müslümanlar el birliğiyle, yani birbirlerine destek vererek bu zorluğu aşabilirler yani. Ne pahasına olursa olsun hak söz söylenmeli. Karşımızdaki zalim. Ne yapalım? Ona da söylenmeli. Söylesek tehlike var. Ha, onu göz almamız lazım. Göz almamız lazım. Ama efendim, aması maması yok. Ben de biliyorum. Bu çağda yağcılık, dal kavukluk tavan yapmış. <clears throat> İnsanlar dostlarının bir yüzünden, düşmanlarının iki yüzünden öpüyorlar yani. Mert çok pahalı. Zalimin yüzüne karşı hakkı söylemek hakikaten büyük bir cihat. <clears throat> O yüzden sevgili Peygamberimiz afdalul cihat kelimeti hak inde sultanın cair buyuruyor. Cihadın en afdalı, en faziletlisi zalim sultana karşı yüzüne hakkı haykırmaktır diyor. Seni öldürürse Hazreti Hamza'ya komşu olur, onun değerinde bir şehit olursun yani. Bu kadar. Yani.
Şimdi biz yer yer eleştiriyoruz. Yani yönetimi eleştiriyoruz. Fakat bazen oluyor ki daha kötüsü var diye kötünün iyisini destek vermişiz ama yaptığı kötülükleri de eleştiriyoruz. Veya diğerlerine göre iyidir, iyilik yapmak istiyor fakat çepeçevre kuşatılmış, gücü yetmiyor. İstemediği halde bazı kötülükleri yapmak zorunda kalıyor. Ne yapalım işte o İslam'a göre kötü, biz de onu eleştiriyoruz. Yapmayın diyorlar ya. Yani düşmana karşı. Bu yüzden çok dostlarımız bize güceniyor. Kızıyorlar, küsüyorlar. Ya da değerli kardeşlerim, cemiyet içerisinde değerinizin gideceğini biliyorsunuz. Eğer siz biraz yağcılık, dalkavukluk yapsanız bu ilminizle, bu marifetinizle, bu hitabetinizle, bu kaleminizle baş üstünde taşınacak, her yerde hürmet göreceksiniz ama insanları eleştirdiğiniz zaman tam tersi nefret edilecek hale geliyorsunuz yani. Sevgili Peygamberimiz uyarıyor. Aman dikkat edin. Halk korkusu hakkı söylemekten alıkoymasın. Hepimizin bildiği bir cümle var. Hakkın hatırı âlidir diye. Kimse kusura bakmasın. Hakkın hatırı şimdi en az sayılan bir hatır oldu. Ağanın, paşanın hatırı, valinin, belediye başkanının, parti başkanının hatırı, komiserin, muhtarın hatırı, zenginin bilmem neyin hatırı. Adamı dut yemiş bülbül gibi susturuyor yani. O yüzden bu hadisi şerifin üzerinde çok düşünmemiz lazım. Peygamberimiz uyarıyor, aman diyor, aman dikkat edin. Halk korkusu hakkı söylemekten alıkoymasın. Allah yar ve yardımcımız olsun. Değerli kardeşlerim, İslam'a davetten bıkmamak, usanmamak, Devamlı yapmak ve insanların bunun karşısında vermiş olduğu olumsuz tepkilerden hasbunallah diyerek Allah'a tevekkül ve itimat ile rahatlamak. Allah muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.